Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çakma Minecraft oynayacağız. Bir saniye. Bu kim amına koyayım? Heh. Bir saniye. Ne diyorsun ya? Evet, şurada gördünüz. Şuradaki oyunu oynayacağız. Bunları es geçin, bunları es geçin. Şimdi oynamaya başlayalım. Tıkladım. Tıkladığım an ne olacak? Çakma Minecraft açılacak. Ve bir yeni serüvene başlıyoruz. Çakma Minecraft. Burada anne ya. Allah Allah. Evet, oyunumuza girdik. Az önceki telasızsız oyundan boş verin. Evet, şimdi hemen Anan 1 2 3 Tuncay 3 2 1 yazdık. Ya suların sesini kır.
Duyamıyor.
Allah belanı, ne oldu? Hilelerden aç. Bam bam bitti kam. Evet, hayatta kalacağız. Hayatımızın kalmasını izleyeceğiz. Şu şunu. Allah Allah. Ya Rabbim ya. Şşş. Evet. Dın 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 dın. Oyunun birazcık kasıyor. Oyunumun amına ki dostlarım. Öl. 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 Evet, bir mağara girişi bulduk. Bakalım gerçekten bulmuş muyuz? Şimşek mi çaktı ya? Tamam, gerçekten de bulmuşuz. Evet. Burasını nasıl bulduğumu sormayın çünkü oyunu ilk defa oynuyorum ve böyle bir yer buldum. Neye şaşırmıyorum? Çünkü bu oyunu bir keresinde oynamışlığım var. Eskiden 2023'te oynamışlığım var. Ve bir yıl geçti, hatırlamıyorum. Ama böyle şeylerin olduğunu hatırlamaya çalıştım ve hatırladım. Şimdi bazıları diyecek ki senin paran mı yok lan orospu. Ben de onlara diyeceğim tek şey, insanların paraya ihtiyacı yok. YouTube'daki bütün konseptleri mal gibi şeylere çevirdiğiniz için başka konsept bulamadım. Ve çakma Minecraft konseptini buldum. Ve param da var ayrıca. Bak, bildiğiniz böyle bir ev var. Yıkık dökük. Buraya ben taşınırım aga. Yani çok kaliteli gözüküyor. Baksanıza şu. Yani 1000 doları satılır ya. Aslında ben bu evi gerçekten yapabilirim. Bildim mis gibi. 10 numara 5 yıldız yapabilirim. Gerçekten. Ben düşünsem bu evin yapımını tamamdır. Bitti. Ne kadar basit. Tamam, burada yaşayacağımıza göre yani yaşamam lazım.
Buradan hemen yatak da alalım. Hoppa. Geceyi orada geçireceğim ben. Burada geçiremem. Burası her yeri açık bir şekilde. Hemen burayı da kıralım.
Hırsız korsanlarımı.
Sus. Evet. Evimize taşındık. Hayırlı olsun kardeş. Şimdi birazcık taş kazacağım. Gerçekten de bir mağara giriş bulmuşuz. Geri zekalı. Ne oldu yarram? Wow. Mağaralardan korkulur mu? Korkulmaz mı? Korkulur mu? Korkulmaz mı? Patla. Evet, psikolojik. Hoppa. Ben buraya demir bulmak için geldim ve buldum. <laughs> Gerçekten de bulmuş oluyorum. Aa, apple apple apple. Evet, demir, ilk demirimiz hayırlı olsun diyoruz ve ne oldu lan? Ben de altıma sıçtım. Evet. Bayağı bir demir çıktı. Bayağı bayağı bir demir çıktı. Bayağı bir demir vardı çıktı gerçekten. Ve kim bilir hakiki la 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 la.
Al kaç. Al koş, al koş, al koş, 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 koş. Burada mağaranın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Güzeldir. Mükemmel bir mağara.
Ne? Ne zaman yok edildik?
Hadi ne diyorsun ya?
Ya ne yapayım?
Sus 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 sus. Sus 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 sus. Mağara dedim. Son dedim. Ama bu kadar da demedi.
Üç topumu.
Mağara dedim. Bitti dedim. Ama bu kadar da demedim. Gerçekten de bu kadar dememiştim. Onların anladığı benim anladığım. Onların anladığı yok. Benim anladığım onların anladığı. Bu mağaranın sonu yok dostum. Aklıma müzik geldi. <laughs> Oh my god. Yine beleş. La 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 la. Diğer videoda facecam olacak. <laughs> Girdi.
Diğer bir topu gelecek mı?
Ana. Şşş. Sus. Hiçbir zaman. O kadar şeyle ölmek çok hoş olmayacak dostum. Kendimi savunma altına almak için. Buraya ben geleceğim. Buraya gerçekten geleceğim. Ama gerçekten geleceğim. Burayı doğum noktam yapacağım. Ama gerçekten yapacağım. Odunum yok. Herkese bok. Herkese bok. Yar yok. Ben buraya gerçekten geleceğim. Ama gerçekten geleceğim. Şimdi gidiyorum oraya koyayım. Amına ke. Uy. Ama birazcık enerjik değilim. Nedenini YouTube kanalından. Şaka şaka. Arkadaşlar benden 10.000 dolar istiyorsanız annenizin kartını arkalı önlü fotoğrafını çekip atabilirsiniz. Bir de bunu gerçekten yapanlar oluyormuş. Bam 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 bam. Yapacağım. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 Pa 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 pa. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Çıktım pam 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 pam. Pam. Birazcık oda kazıp gideceğim oraya. Korkuyorum dostum. Hoppa. Korkuyorum mu dedim ben? Değil mi şimdi de?
Allah cezanı versin.
Niye korkuyorum oğlum ben? Burayı yaşayacaktım. Yok, geçtim ya. Sikerim yerine amına koyayım. Tamam. Ben bir süre sessiz kalacağım.
Katana.
Tamamdır. Ver lan etini bana. Ver dedim sana. Ver lan bana etini. Yarayacağım kesin. Ba ba ba. Ba ba. Ba ba. Ba. Ne oldu dostum? Gelemiyor musun dostum? Bunu yapamazsın çünkü böyle bir hakkın yok senin. Yarak. Hı. Hı hı. Hı. Hı.
No, no, pull. Rubber.
Yok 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 yok. Almayayım ben, almayayım almayayım.
Allah. Tuncay, sana dünyanın en saçma şeyini göstereyim mi? Ama o kadar saçmaydı ki göster diyorum.
Göster.
Baksana. Az önce ne oldu? Vay canına. İşte suya yedim galiba. Az önce ne oldu biliyor musun?
Tamam. Bas butu sesin arasından. Bu ne oğlum, merdivenden inen beyefendi gibi. Burada sonunu bulmak istedim. Onları bana sonunu vermemişti. Şuradan gitmiştim ben.
Kırmızı takım elleri direkt eğlenmiş zaten.
Of. Bir anda fırınım yok mu falan dedim.
Şimdi de sıra kimde olsa, kimde olsa, sende mi olsa acaba ya?
Dedim.
Evet ya, sende olsun bence.
Kapıda.
Bence de, bence de. Ha?
Hoppa.
Ne?
Zorluklu güldü.
Ha, ben yanlışlıkla.
Gökyüzüne selam yollar mısın?
Peki ne yapacağım, ne yapacağım?
Bir tane.
Stop it. Stop it. Ne oldu lan az önce? Stop it.
Ben buraya inmeyeceğim. Evet arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Günlük bu kadar. Yani ne bileyim, bu kadarlarını yeni yaptım. Videomuzun da 14. hatta 15. dakikasında izleyebiliriz. Tamam, birazcık daha oynayıp belki kapatabilirim. Ama yani ne bileyim. Yoruldum da yoruldum. Bak mesela şu anda şurası çok karanlık.
Ne yapayım?
Ben de ne yapacağım bilmem mesela. Ölürüm böyle. Ben şu hava durumunu değiştirip gündüz.
Bir gerizekalı Sen kimin mekana giriyorsun oğlum?
Evet, ölürüm falan düşündüm. Gerçekten de öldüm.
Bura bizim mekan. Al işte öldüm.
Altını falan da almışım işte.
Bura benim mekan amına.
Bugünlük bu kadar. Şimdi belki Roblox videosu da çekebilirim. Yapabilirim.
Ya gel benim oyuna gel.
Şşş, girmeyeceğim ki öyle yaptığın için.
Tam girme.
Şimdi arkadaşlar ben bir ev yapıp çıkmayı düşünüyorum. Ya şimdi kemik. Allah'ım inşallah tek de evcilleşir. Amin. Anneniz. Kendine sikeyim. Vallahi şaka yaptım. Karabaş. Beyaz baş. Tamam arkadaşlar, bu sefer gerçekten ev yapıp siktir olup.
Allah.
<clears throat>
Yeşil de eğlendi. Gerçekten. Evet. İşte. Allah. Mama ağla. Dört oyuncu ile başlangıç turu.
Hop hop hop.
Tamam. Nasıl? Tamam bir kişi var. Bir mavi verdi. Of. Otur da.
Ateş Patus'la bu sevgili olursa combo cringe olur. Amına.
Allah.
Lan ben nasıl nişancıyım?
Oy. Uy. <laughs> Ama ben nasıl becerdim lan?
İnşallah benimkini elle geçmezler. Lan ne oldu? La ben ne zaman yeşil oldum? Burada zaten yeşil miydi? Yoksa mavi mi? Hayır. Hayır, toprak. Toprak gerekli bana. Toprak gerekli. Doğru sıra sana da gelecek. Bence de.
Evet, konuşmuyorum. Neden mi? Çok yoruldum çünkü ya. Çok sıkıldım. Aşırı bitkinim şu anda. Hiç sevmiyorum böyle bitkinliği. Yani çok kötü bir şey biliyorum ben de ya. Böyle hiçbir şey yapmaması bir videoda. Aşırı yorgunum şu anda ya. Aşırı sıkıldım şu anda. Sıkılmasaydım belki konuşurdum. Belki sohbet ederdim. Ama hiç.
Bu sefer bizi fethettiler. Allah. Ne mi yeşilden aldım? İşte bu fethedildi.
Oğlum ben şunu almadım mı amına ya.
Bu sefer ne yapacağım? Ya demedim neyse. Allah. Hadi lan. Tekne sürene vurur. Allah cezanı. Bu ne? Bu ne? Ne? Ben ne yaptım? Allah beni fethettiler aslında. Bu nasıl da ben yine öldüm. Bu ne iş? Bu iş? Bu ne?
Allah'tan oraya yatağımı koyup da gitmedim ya. Du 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 ru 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 ru. Nu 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 nu.
Kırmızı. Aa, kırmızı da eğlendi. Yeşil hala duruyor mu diyecektim.
Oğlum aklıma ne geçiyor benim ya?
Bizimkini fethetti galiba. Yok, benimkini de fethetmişler. Ne? Ödüllük. Adamları silah öldüreceğiz. Sen bekle be. Oğlum yeşil bitmiş gitmiş. Neden beni o takımdan götürüyorsun? Yeşil takım daha eğlenmedi. Aa, bitti gitti oğlum. Yeşil takım da eğlendi, bitti. Kardeşim bitti. Yo, bitmemiş. Bitmemiş, vallahi bitmemiş.
Da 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 da.
Alsana şunu. Bizi rezil. Abi biz kazandık galiba. Mavi takım maçı kazandı.
Da da da.
Ne yapıyorsun sen gerizekalı kız? Yazılar gelmiş. Abi neden buradayız? Biz kırmızı takımdayız. Buraya bizi mi getirdi? Biz kötü bir yere getirmişler.
Tam da yerinde doğmuşum baksanıza.
Asıl ben de tam yerinde gelmişim. Ne diyor, ne diyor? Adadaki en çok oyuncuya sahip atık puan kazan.
Koydun mu? Ben koyacağım yere tüküreyim. Ah. Ben şuradan anlaya çıkışı yapayım da. Ya ben senin hazine adasına tüküreyim asıl. Nasıl hazine adası ya? Şunlara bak ya. Çatır çatır öldürüyorlar. Biz burada ise duruyoruz.
Oh. Ay.
Yok, ben kendi takımıma gidiyorum.
Sabah bu çadırı değiştireceğim ben ya.
Bak hatta.
Ay benim. Belim ağrıyor, götüm de ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Ama gerçekten götüm çok kötü ağrıyor. Uyuşmuş götüm. Götüm de götüm. Uyuşmuş götüm. Bakayım gerçekten uyuşmuş. Elleyince bir şey olmuyor mu? Aa.
Bu ne, bizim takımlar nerede? Bizim takımlar adada. Bu nasıl iş? Ben şurada ev aldım.
Şöyle güzelim bir ev yapalım. Şey çakma Minecraft. Görüyorsunuz. Çakmasını çakıyoruz arkadaş. Gerçeğine çakı. Çakma Minecraft ne olacak? Para vermeden yüklersin oynarsın.
Daha O.
Mükemmelsin.
Gelme. Osmanlıyım lan biz. Osmanlı devletinden kalmış kardeşimiz.
Tamamdır, tamamdır, tamamdır.
Gelme.
I was come, was this, over the key. As does this.
Aa bak. Aa bak şu yok. Aa bak bu da yok.
I was come, was this? I was a cakes. How is this?
Bura bizim lan.
I was a kiss, so walk it.
Aa manyak.
I was a
Hayır ya, o adada doğmak istemiyorum ben.
Hadi sabah da olsun. Şu domuz etlerini de alayım.
Burada doğmak istiyorum.
Yatıyorum artık ya.
Allah cezanı versin. Mavi takım kazanmış.
Buraya geçiyorum. Ve oyundan çıkıyorum.
Anasını.
Gördünüz, herkes gördü zaten herkes. Ah. Şuradan da çık direkt. Şuradan da çık.
Sonunda be şöyle kardeş.
Abi video başladım yani şu anda aşırı kötü bir şey bu. Ya şu anda şu haldeyim. Dur bir saniye, hemen çiziyorum.
Ha, ha, ha. Çimilegati. Yok, olmadı ki.
Ne oldu?
Onu şöyle.
Koruma altına aldı Tuncay. Şimdi atarım ama kardeş.
Yani şu haldeyim, yemin ederim bu haldeyim. Neyse, herkese görüşürüz. Bay bay.